Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berk. Bugün sizlerle kripto paraları ve piyasaları değerlendireceğiz. Hoş geldiniz. Arkadaşlar bir sorunu hızlıca cevaplamak istiyorum. Katıla nasıl katılabiliriz? Yani Telegram grubuna nasıl gelebiliriz diyenler var. Arkadaşlar YouTube'da katıl tuşuna basabilirsiniz. Bakın abone olun yanında bir katıl tuşu var. Buna basarak orada topluluk kısmından linke ulaşabilirsiniz. Ya da katıl tuşuna basarsınız. Instagram'dan bizlerle iletişime geçersiniz. Eğer biz de sizin katıldığınızı onaylarsak zaten size linki paylaşırız ya da oradaki arkadaş paylaşır. Bu kadar basit. Şimdi haberlerle başlamak istiyorum. İlk haberimiz arkadaşlar Elon Musk'ın bir konuşmasıyla başladı. Elon Musk kripto paraların umut vaat ettiğini fakat dikkatli bir şekilde yatırım yapılması gerektiğini söylemiş. Ama ben burada şunu anlamıyorum. Yani insanlar Elon Musk'ın lafına neden bu kadar çok güveniyor, ben bunu anlamıyorum. Çünkü bildiğiniz şekilde Elon Musk'a bunu soruyorlar gerçekten. Hani daha önce hiç al sat yaptın mı ya da sen bir trader mısın diye. Hayır diyor, benim en fazla aldığım bir iki tane hisse vardır diyor. Adam zaten gerçekten bir roket mühendisi. Yani alakası bile yok adamın ekonomiyle. Şirket yönetimini de zaten bildiğim kadarıyla o yapmıyor. Sadece olaylara bakıyor ama maliyesini Elon Musk yapmıyor diye biliyorum. Bununla alakalı böyle paylaşmış. Hatta Dogecoin içinde Dogecoin çok güvenilir bir para birimi. Dogecoin bir para birimi olarak kullanılacak gibi bir açıklama yapmış. Yani o civara gelen bir yakın açıklaması vardı. Tam olarak ne dediğini şimdi hatırlamıyorum. Ama ben pek itibar etmeniz gerektiğini düşünmüyorum Elon Musk'ın laflarına. Yani sonuçta bu adamın bir roket mühendisi olduğunu unutmamamız gerekiyor. Bu adamın ekonomiyle bir alakası yok. Sadece çok bir parası var ve bu para sayesinde piyasayı istediği şekilde oynatıyor. Ve biz Dogecoin'in hiçbir yatırımının, hiçbir altyapısının olmadığını da biliyoruz. Tek güvencesi Elon Musk. Başka da bir şey yok. Bunu geçtik. Şimdi diğer bir konu var. Bildiğiniz şekilde vergi. Bu herhalde bugünkü konu olacak. Kripto paralarda vergi. Bununla alakalı bakan bir açıklama yaptı. Bakan verginin gelebileceğini söyledi. Şimdi yani vergi gelecek zaten. Neden? Dünyanın her ülkesinde var zaten. Bugün Almanya'ya gidelim. Oradan tutun gidelim Azerbaycan'a mesela, direkt komşumuz. Ya da oradan tutalım Fransa'ya vesaire. Gittiğimiz zaman biz göreceğiz ki hemen hemen her ülkede vergi var zaten. Yani bir gelir elde ediyorsanız bu gelirin vergisini de vermek zorundasınız sonuçta. Devlete bir para vermek zorundasınız. Bu oran kaç diyor soruyorlar. Netlik yok. Bunu söylemem gerekiyor. Bakın netlik yok. Bu söylediklerim sadece tahmini. Ama bana sorarsanız benim tahminim %10 stopaj vergisi uygulanacak bana sorarsanız. Bununla alakalı %20 de olabilir ama vergilerin %20'den fazla olacağını düşünmüyorum. Zannetmiyorum yani. Vergiler yüksek ihtimalle arkadaşlar ya %10 ya %20 olacak. Ya bana sorarsanız dediğim şekilde %10 daha olası geliyor stopaj vergisi. Tabii SPK'nın değerlendirmesi lazım. Bunda netlik yok. Tekrar ediyorum bakın, netlik yok. Bu benim şahsi düşüncemdir. Ben %10 stopaj vergisi uygulanacağını düşünüyorum. Ama bakan bununla alakalı bir oran belirtmedi. Yani şu kadar olacak, bu kadar olacak diye. Diğer bir verimize gelelim.
Bu veri Glassnode'un bir verisi ve şundan bahsetmiş. Ciddi oranda bakarsak %200 demiş. Yani ciddi bir oranda şirketlerin Bitcoin'e yatırım yaptığını söylemiş ve şurada da sonunda da eklemiş. Sağlıklı bir boğa marketi diye. Bakarsak zaten burada da anlaşılıyor. Yani bakalım şöyle. Biraz daha yakınlaşalım. Evet, bakarsak yakınlaştığımız zaman zaten görebiliriz. Ciddi oranda bir artış var. Bunu da geçtim. İkinci bir verim, üçüncü bir verimiz var. Lex Moskovski'nin bildiği şekilde Lex Moskovski'nin verilerini beğeniyorum ve severek takip ediyorum. Lex Moskovski şundan bahsetmiş. Mart'tan bu yana 25 tane Bitcoin madencisinin Bitcoin'lerin tuttuğunu söylemiş ki burada da veri paylaşmış. Bakarsanız ciddi oranda artış var. Yani madencilerin Bitcoin toplamasından bu yana. Bu sebepten bunu da tabii ki olumlu okuyorum. İkinci ve daha doğrusu son verimiz WhaleMap'in bir verisi. Ben bunu da önemsiyorum. Bildiğiniz şekilde bu bize veriler söylüyordu. Destek ve direnç noktalarını 56.274 seviyesini vermişti dün. 58.411'i de vermişti. Bakarsak gerçekten doğruydu. Yani 58.350'den tepki yedik gerçekten. Nokta atışı olmasa da yakın bir söylemde bulunmuştu ve gerçekten de buldu. 56.274'ü de önemli bir seviye olarak bulmuştu. Oranın altına sarktık. Bu arada bize soruyorlar yani ne yapıyorsun şu an elinde kripto var mı? Yok arkadaşlar, hepsinden çıktık, bunu da söyleyelim. A'dan Z'ye elimizde hangi kripto para birimi varsa, bakın tekrar ediyorum, A'dan Z'ye hangi elimizde kripto para birimi varsa hepsinden çıktık. Dün yaptık bunu. Grubun elinde XTZ vardı, Tezos. Bundan çıktık. Biz çıktıktan sonra bakarsak biz nerede çıkmışız? Onun da verisi vardı. Akşam 7'de çıktık galiba. Raporlar tutuyoruz bu arada arkadaşlar. Raporlarda vardır illa. Çıktıktan sonra %6'lık bir artış yaşadı. A'dan Z'ye hangi coin biz satış yaptıktan sonra %6 %7 yükseldi ama bizim çıkış yapma sebebimiz arkadaşlar Bitcoin'de öngördüğümüz bir düşüştü. Ki biz bu düşüşü gerçekten de yaşadık. Yani şöyle bir bakalım. Bakarsak biz çıktığımızda saat 7 gibiydi. Evet, bakarsak şuralardan falan çıktık. Bitcoin bu saatlerdeyken saat 7 gibiydi. Yani tam 7 değildi ama o civarlara yakındı. Ve buralardan çıktık. Bakarsak çıktığımız seviyenin altında bir Bitcoin fiyatı var. Ben Bitcoin fiyatından neden çıktığımı da bahsedeyim. Arkadaşlar Golden Pocket diye adlandırdığım şu bölgeyi 1, 2 ve 3 kere denedikten sonra aşamamamızın sonucunda ciddi oranda aşağı doğru indik. Bu da bizi korkuttu. Zaten biz de bildiğiniz şekilde tekrar ediyorum, günlük raporlar yayınlıyoruz. Yani kar zarar ne kadar oldu diye. Baktığımız zaman bize bir haftalık 7 günlük sonuç %55-60 oranında kar gösteriyordu. Bir tek Celo adlı bir coin almıştık. Celo diye yazılıyor. Onda bir zarar yaşadık. O coin de zaten %25 alınmıştı. Yani bunun uyarısını yaptık. Coin riskli %25 alım yapın diye. Onda da zaten %6'lık bir zarar oldu. TRX diye bir coin almıştık. Onda da gene %25 alın dedik. Onda arkadaşlar %8'lik bir kar oldu. Yani TRX'teki kar bile zaten o Celo'daki zararı kapattı. Ayrıca karı bile geçirdi. Bir de XTZ'miz vardı. Yani Tezos. Tezos'tan da arkadaşlar %10'a gelince kar bir %50'sini sattık. Bir de Akşam dediğim şekilde %28 iken bir çıkış yaptık. Ortalamamız %14, %15 civarlarına geldi. Yani Tezos'tan da %14, %15 kazanılmış oldu. Ondan önce de arkadaşlar bir keresinden Nano almıştık. O da %40 vermişti zaten. Bunu da söylemiştik. Bu sayede hesaplayınca bizim haftalık kazancımız şu 7 günlük periyotta bizim kazancımız arkadaşlar %55-60 civarında bir şey oldu. Tam olarak oran veremiyoruz tabii ki. Ama %55, %60 civarında bir kazanç elde ettiğimizi söyleyebiliriz Telegram grubuyla birlikte. Ayrıca 2x yapacak coinler diye bir video paylaşmıştık YouTube'da. Orada EOS Coin'den bahsetmiştik. EOS Coin de gerçekten 2x yaptı dediğimize geldi. Ve o videoda paylaşılan A'dan Z'ye her coin değer kazandı. Bunu da belirtmek istiyorum. Şimdi dominansa bakmak istiyorum. Bir de ardından dolar endeksine bakacağız. Bir Bitcoin dominansa bir bakalım. Şöyle bakalım Bitcoin dominansa. Daha demin hani gösterdim ya, Bitcoin düşüyor ama altcoin'ler artıyor diyor. Hani hepsi sattığımız yerin %6 %7 üstünde. Bunun sebebi ne diye soruyorlar. Dominans tabii ki. Yani dominans düştükçe altcoin'ler tabii ki şahlanıyor. Yani daha da hızlanıyorlar. Altcoin'ler nerede durur derseniz, ya bana sorarsanız haftalık grafikte hani böyle çok kısa bir vade belli etmem ama ben Ağustos'a kadar bir düşüş bekliyorum ya. 39 seviyelerine kadar bir düşüş bekliyorum. 39.12 yüzdelik olarak tabii ki bu yüzdeliği atıyorum. Eğer orayı da aşağı doğru kırarsak 35.41 orası da dip zaten. Ama altcoin rallisinin geldiğini söyleyebiliriz. Yani bu gerçekleştirdi gerçekten bu düşüş altcoin rallisini. Neden Bitcoin yan gidiyor? Dominans düşüyor. Yani altcoin'ler artıyor. Dolar endeksine bir bakalım. DX diyelim şöyle. DX1 olması lazım bizde. Evet, bakalım şöyle dolar endeksine. Dolar endeksine bakarsak arkadaşlar en son Yellen'in açıklamasıyla bir panik olmuş. Yani herkes dedi vergi mi geliyor acaba falan. Ama ya biliyoruz Fed'in açıklaması var. 2022'den önce gelmeyecek bu vergiler. Yani bunlar çok basit konular. Yüksek ihtimalle de öyle olacak. Bir de seçimden yeni çıktıkları için herhalde bir oy kazanma çabası var orada da. Her ülkede böyle oluyor zaten. Orada da yüksek ihtimalle böyle bir şey var. Bu sebepten ya ben gerçekten dedikleri gibi yapacaklarını düşünüyorum. Bakarsak dolar endeksinde de yukarıdan gelen bir direncimiz vardı bizim. Bu direncin üstüne bir fake out yapmıştık. Tekrardan aşağı doğru indik. Şimdi bu desteğe çarptık. 1, 2, 3 oldu. Desteği kullanıyoruz. 6 tekrardan desteğe çarparsak buradan sekebiliriz. Dolar endeksi yükselebilir. Ha bu Bitcoin düşürür mü derseniz yani zannetmiyorum çok düşüreceğini ama birazcık etkileyebilir. Dürüst olmak gerekirse dolar endeksini. Bu arada Bitcoin'de paylaşmak istediğim bir veri daha var. Ona da bir gelelim. Şöyle Bitcoin geldik. Gann analizini göstereceğim. Onu da beğeniyorsunuz biliyorum. Geldik şöyle bir büyütelim tekrardan tabloyu. Şöyle yenileyelim. 4 saatlik grafik aldık. Evet, 4 saatlik grafiğe bakarsak şimdi Gann analizinde ne olmuştu? Gann analizinde altımızda bir destek vardı. Altımızdan gelen bir destek. Ama ben bu desteğin kırılabileceğini söylemiştim. O yüzden çok güvenmeyin dedim zaten. Bakarsanız şurada destek gerçekten destek olarak çalıştı. Yani gerçekten düzgün bir şekilde çalıştı. Ve oranın aşağı doğru kırılmasıyla aşağı doğru indi. Şimdi yukarı yönlü böyle bir hareket gösterebilir ya da aşağılara doğru inecekse de ilk desteğimiz 55.000 dolar. Oranın altı da 54.400 olarak gözüküyor. Eğer orayı da kırarsak zaten 53.000. Ha bana sorarsanız bu kadar iner mi? İnmez yani zannetmiyorum. Ben çünkü hala dediğim şekilde Bitcoin'de birazcık boğayım.
Hala boğayım. Ama bir tane daha endişelendiren tablomuz var. Bu da birazcık negatif. Şimdi tamam, Gann analizi pozitif diyor ya da diğer analizler mesela pozitif diyor. William R mesela ne diyor? William R'a bakarsak şöyle ortalarda, yani bir panik yok diyor. Bakıyoruz günlük grafikte birazcık panik var diyor ya da bir gerileme yaptım, tekrardan yükselebilirim diyor. Tamam, bunlar güzel, şimdi pek bir sıkıntı yok. Long'dan short'tan insanlara bakıyorum, pek bir sıkıntı yok. Ama burada beni endişelendiren bir tablo var. Ne? Onun da çizimini yapmıştık galiba. Çizim olması lazım. Yoksa da tekrardan çizeriz zaten, mühim değil. Yani şunu tekrardan çizelim, yok galiba. Bakarsak şimdi insanların özellikle konuştuğu bir şey var. Bunu Twitter'da da çok görmüşsünüzdür. Ben de baktım, gerçekten gözüme çarptı. Yani gerçekten doğruluk payı olabilir. Bir saatlik grafiği alalım şöyle. Şöyle bir kapattım. Hop. Bir dakika. Evet, bakarsak arkadaşlar bir omuz baş omuz formasyonunun olabileceğinden bahsediyor herkes. Bunu çoğu yerde duymuşsunuzdur. Zaten biz de grupça dün yazdık yani bir omuz baş omuz olabilir diye. Zaten Telegram grubundan da şu an onu yazıyorlar. Bakıyorum bir kenardan da. Hocam ne olacak, omuz baş omuz geliyor mu yazıyorlar. Şimdi şöyle bir şey var. Yani omuz baş omuz gelecek diye bir şey yok. Zaten oluşmuş bir omuz baş omuz yok. Yani sadece bu tahmin. Bakarsak o bir sol omuz oluşmuş, baş oluşmuş. Bir de sağ omuzun bir kısmı oluşmuş. Yani sağ omuz oluşuyor gibi duruyor. Oluşması için tabii ki 53.450'ye inmemiz lazım. Oranın altında da bir günlük mum kapanışı lazım. Zaten arkadaşlar yani teknik analiz kitaplarına bakarsanız bir direncin ya da desteğin kırılması için şu yazıyor. Yani 3 tane mum kapatması lazım üstünde yazıyor. Ama ben bunun çok güncel olduğunu zannetmiyorum. Çünkü artık öyle bir yere geldi ki piyasa 3 tane mum kapattıktan sonra hedefe geliyor zaten. <laughs> Yani daha ne anladık biz bu işten? Kırılsa ne işime yarayacak yani, sadece izlerim ben onu. Ne yapacağım? Yani bu var. Şimdi omuz baş omuz oluşur mu? Oluşabilir. Neden? Üstümüzde Golden Pocket var. Bakarsan aslında tabloda pek olumlu durmuyor. Yani bakarsan şöyle Fibonacci'ni çek mesela, şuradan tut şöyle. Bakarsan tam 786 bölgesine çarpmışsın. ABCD şeklinde aşağılara doğru inebilirsin. Yani bu seni şuraya doğru götürür. Ha, omuz baş omuzu aşağı doğru kırabilir misin? Onu bilemem. Ona o zaman bakacağız. Ya da omuz baş omuz çalışır mı? Bunu da bilemezsin. Her omuz baş omuz çalışmıyor yani. Bunu da bilemezsin. Ama Bollinger Bandına baktığın zaman sana söylediği bir şey var bunun net bir şekilde. Dibe çarptın. Oradan tepki edin. Yakınlaşalım hatta, daha güzel görünür. Bakarsan dibe çarptın. Oradan tepki yedin. Şimdi ortaya doğru yükseldin. Tekrardan tepki yiyebilirsin diyor sana Bollinger Bandı. Yani ilerleyen saatlerde bakacağız. Ama ben tekrar ediyorum. Bakın bizim haftalık kazancımız rapor. Her gün rapor tutuyoruz. İstisnasız bakın her gün Telegram'da rapor tutuyoruz. Satın yazdığımız ya da alın yazdığımız saatte biz işleme geçiyoruz. Ve bu rapor %55 %60 kar verdiği için biz çıktık yani. Daha fazla da gözümüz yoktu. Ya zaten bir haftada %55 %60 kazanmışız. Daha ne yapacağız biz? Ne yapalım dedik. Dedik riske atmayalım. Bir de bir gecede sakin uyuyalım. Yani her gece bir stres oluyordu. Dedik bir gecede sakin uyuyalım. Bu sebepten çıktık. Yani size çıkın ya da alın diyemem tabii ki. Bu sizin kendi kararınız. Ama Bitcoin'de böyle bir uyumsuzluk da var. Üstümüzde de Golden Pocket var. Bu Golden Pocket'ı aşarsak hiçbir sıkıntı göremiyorum. Eğer Golden Pocket'ı aşamayacaksak da omuz başımıza oluşabilir. Ya da tekrardan aşağıdan şuraya çarpar destek olarak kullanır. Tekrardan yukarı doğru da çıkabiliriz. Bunların hepsi bir olasılık. Ethereum'a gelelim. Ethereum'a bakalım ve videoyu kapatalım.
Ethereum ne oluyor? Şimdi Ethereum'u alalım şöyle bir günlükte. Hop, yanlış oldu galiba. 4 saatte alalım. Grafik mi kaydı acaba? Hop şöyle. Evet arkadaşlar, sanırım grafikte bir yamulma var, onu hallederiz birkaç saat önce ya da birkaç saat sonra. Bunu da zaten şeyden paylaşırız, merak etme yani. TradingView'den canlı izleme olarak paylaşırız. Şu kanal birazcık kaymış. Onu tekrardan düzeltiriz. Çünkü kanal buralarda değil yani. Burada bir hata var. Dünkü videoyu izlediyseniz zaten oradan da görebilirsiniz. Peki buna bakmayalım. Güncelleyince zaten TradingView'den paylaşırım sizlerle. Biliyorsunuz genellikle yapıyorum. Gan analizini de paylaşacağım. Onu da dün bir arkadaş rica etmişti. Unuttum. Çok özür diliyorum arkadaşlardan da. Yani kusura bakmasın. Unuttum birazcık. Bunda da arkadaşlar bakarsak ne oluyor? Aşağıdan şöyle bir desteğin var senin ama dik bir destek. Dikkatli ol. Eğer burayı aşağı doğru kırarsan senin için düşüş başlayabilir. Ha, bunun aşağı doğru kırması için tabii ki Bitcoin'in düşmesi lazım. Ama bakarsan piyasaya karşı bir anarşi gösterdi. Yani piyasayı izlemedi. Çok güçlü bir şekilde çıktı. Şimdi piyasayı izlemiyor. Bitcoin izliyor ve düşmeye başladı. Düşerse de buraya aşağı doğru kırarsa satarsın. Ya da satabilirsin. Ben öyle diyeyim. Tabii ki senin kararın. Satarsın. Aşağılara doğru düşerse Bitcoin de düşebilir. Düşerse toplarsın. Ha bu arada şunu da söylüyorum. Yani Bitcoin tekrardan 47-48 bin dolara düşerse gene çıkıp ayı sezonuna mı girdik diye paylaşımlar yapmayın. Yani size de söylüyorum, yapmayın. Twitter'dan da yapmayın bunu. Neden? Yani çok komik görünüyorsunuz. Yani bana çok komik geliyorsunuz. Ne bileyim, rezil oluyorsunuz bence. Benim gözümde bu yani. Olay bu. Rezil oluyorsunuz. Neden? Yani her düşüşte bir ayı sezonu geldi ya da her çıkışta bir 100 bin dolara gidiyoruz. Yani bana çok saçma geliyor. Yani piyasa nereye doğru yatıyorsa bu tarafa doğru söylem yapmamamız gerekiyor bence. 47 bin dolara düşerse de düşebilir. Olabilir yani, tekrar ediyorum, olabilir. Omuz baş omuz şeklinde inebiliriz oraya. Ama orası da bir dip olur. En kötü ikili dip oluşturur. Tekrardan yukarı yönde çıkarız. Bugünkü videomuz bu kadardı arkadaşlar. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi günler diliyorum.